Bilim kurgu edebiyatının bir alt türü olarak ortaya çıkan Cyberpunk'ın her yerde karşımıza çıkan en genel tanımı yüksek teknoloji, düşük yaşam ilişkisi. Androidler, cyborglar, bilgisayar korsanları, sanal gerçeklik, insanların fiziksel ve bilişsel yetilerinin makinelerle arttırılması ve bunların psikolojik etkileri, politik ve sosyal yozlaşma, neredeyse devletler üstü otoriteye sahip olmuş çok uluslu mega şirketler ve bütün bunları kapsayan devasa gökdelenlerin olduğu karanlık, kasvetli şehirler. Baskın Asya kültürü, bol bol neon tabelalar, devasa boyutlardaki reklam panoları ve synthwave tarzı müzikler. 80'li yıllarda ortaya çıkan, 90'lı yıllarda doruk noktasına ulaşan, 2000'li yıllarda da farklı formlara bürünen cyberpunk türü edebiyatla sınırlı kalmaktan çıkıp kendine has görsel ve işitsel estetiğini oluşturmuş, zaman içerisinde filmlerde, animelerde, bilgisayar oyunlarında, hatta tiyatro oyunlarında kendine yer bulmuş, müzik ve modayla dahi etkileşim içinde olan bir akıma dönüşmüştür. Bu videoda cyberpunk türünün tarihine, türü oluşturan yapı taşlarına ve türün bazı örneklerine göz atacağız. İlk kez Bruce Bethke'nin 1983 yılında yazdığı aynı adlı kısa öyküsünde ortaya çıkan cyberpunk yani siberpunk kelimesi, sibernetik'in kısaltması olan siber ve onunla çelişen bir kelime sayılabilecek punk'ın birleşiminden oluşur. Sibernetik, yapay ve biyolojik sistemlerin bilgi aktarımını denetleyen ve yönetilmesini inceleyen bilim dalı. Punk ise 70'li yılların İngiltere'sinde temelinde rock müziğe dayalı olarak ortaya çıkmış bir kavram. 70'li ve 80'li yıllarda kendi giyim tarzı, edebiyatı ve felsefesiyle gelişmiş, hiyerarşiye karşı bir yandan protest ama bir yandan da umursamaz bir alt kültür hareketi. Birbirinden bağımsız bu iki kelimenin birleşiminin bu türün içinde ne ifade ettiğini anlamak için Cyberpunk'ın biraz köklerine gidelim. Cyberpunk edebiyatı 80'li yıllarda ortaya çıkmasına karşın aslında öncülü sayılabilecek romanları 50'li yılların sonunda dahi görmek mümkün. Özellikle 50'lerin sonundan 70'lerin sonuna kadarki dönemde Soğuk Savaş ve buna bağlı gelişen teknolojiler, Vietnam Savaşı gibi olaylar ve bütün bunlara karşı duran gençlik hareketleriyle Watergate skandalı gibi otoriteye olan güveni sarsan gelişmelerin yaşanması her şey olduğu gibi bilim kurgu edebiyatını da etkilemişti. Ütopik romanların yerini teknolojinin birey ve toplumlar üzerindeki etkilerini temel alan ve yeni dalga bilim kurgu diye adlandırılan akım da bu yıllarda ortaya çıkmıştı. Bu dönemde Harlan Ellison, William Burroughs, Anthony Burgess gibi birçok yazarın ileride doğacak cyberpunk akımına katkıları olmuş olsa da türe esin kaynağı olan en büyük iki yazar Philip K. Dick ve Alfred Bester'dır demek yanlış olmaz. Philip K. Dick eserlerinin bir kısmında simülaklar, empati hissiyle makine ilişkisi, varoluş ve gerçeklik algısı gibi konuların yanı sıra mega şirketler, global kapitalizmin yükselişi gibi temalara da değinmesiyle aslında dijital çağın başlamasından çok daha önce Cyberpunk'ın temellerini atıyordu. 1968 yılında yazdığı ve 1982 yılında Blade Runner filmine dönüşecek olan Androidler Elektrikli Koyun Düşler Mi romanı günümüzde hala popülaritesini koruyor. Alfred Bester'ın 1956 yılında yazdığı Yıldızlar İstikametim ya da diğer bir adıyla Kaplan Kaplan romanında geçen sıradan biriyken bilişsel kapasitesini geliştirerek bir intikam mücadelesine giren anti kahraman Gully Foyle ve Yıkıma Giden Adam romanındaki telepatik dedektif Lincoln Powell ve katile dönüşmüş ultra zengin Ben Reich, cyberpunk türünde görülen bazı karakterlerin prototipleri sayılabilir. Bu arada bilim kurgu edebiyatı haricinde 20'li ve 30'lu yılların sert polisiye romanlarının ve onun bir yansıması olan 40'lı ve 50'li yıllardaki film noir yani kara film türü de cyberpunk ve genelde onunla birlikte anılan tech noir türünün şekillenmesinde önemli bir rol oynar. 80'li yıllara geldiğimizde dünyada hem teknolojik hem ekonomik hem de politik anlamda önemli gelişmeler ortaya çıkmaya başlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde neoliberal politikalar artar. Reagan döneminde toplum iyiden iyiye tüketim toplumuna dönüşmeye başlamıştır. Reklamcılık kültürü ilerler. Bu sırada teknoloji analogtan dijitale kaymaya başlamıştır. Enformasyon teknolojileri artmış, finans sisteminde mainframe bilgisayarların yükselişi gerçekleşmiştir. İnternet bildiğimiz şekliyle henüz devreye girmese de global ağ konsept olarak belirginleşmeye başlamış, kişisel bilgisayarlar gün yüzüne çıkmış, bütün bunların yanı sıra sanal gerçeklik kavramı ve insan biyolojisini destekleyecek sibernetik gelişmeler artık bir ihtimal olarak kabul görmeye başlamıştır. Bununla birlikte 80'li yıllarda teknoloji ürünlerinin merkezinde ise 2. Dünya Savaşı'nda ağır yenilgiye uğramış ama yıllar içerisinde teknoloji devi haline gelmiş Japonya vardır. Günümüzde Güney Kore ve Çin markaları Japon markalarının önüne geçmiş olsa da bildiğiniz gibi 80'lerde sektörün lideri Japonya'ydı.
Mitsubishi Colt. Kırmızı elmas. Kıvrak, çevik, yepyeni.
Mitsubishi Colt, aradığınız otomobil.
Artan baskın uzak doğu kültürünün cyberpunk ambiyansına önemli etkileri olmuştur. Tokyo ya da Hong Kong gibi şehirler doğal cyberpunk ambiyansı taşır. İşte bütün bu kaynaklardan beslenerek yeni gelecek hikayeleri ortaya çıkaran Bruce Bethke, Bruce Sterling ve William Gibson gibi yazarlar ortaya çıkar. Isaac Asimov's Science Fiction Magazine dergisinin editörü Gardner Dozois, videonun başında bahsettiğim Bethge'nin cyberpunk hikayesinden esinlenerek bu yazarları cyberpunklar diye tanıtır ve böylece cyberpunk türü ortaya çıkmış olur. Cyberpunk'ın en temel açıklaması olan yüksek teknoloji düşük yaşama geri dönecek olursak, teknolojinin ilerlemiş olmasına rağmen insanların tamamının hayatını yükseltemediği, sanal dünyalar ya da sibernetik uzuvlarla bireylerin aslında teknolojiye aşırı derecede bağımlı olduğu, dev gökdelenlerin, mega şirketlerin, dev reklamların arasında sıkışmış, grotesk, melankolik ve karanlık şehirlerde geçen öyküler cyberpunk'ı oluşturur. Temelinde teknofobi yani teknoloji korkusu var gibi görülse de aslında sorun teknolojinin kendisi değil, teknolojiyi kullanan insanlardır. Daha çok sosyal sorunları aşmadan gelen ve aşırı hızlı gelişen teknolojiye ayak uyduramama işlenir. Aslında cyberpunk türündeki tüm eserlerin şablonu sayılabilecek en önemli iki eser Ridley Scott'ın 1982 yılında Philip K. Dick'in Androidler Elektrikli Koyun Düşler Mi romanından uyarladığı Blade Runner filmi ve türün edebiyattaki mihenk taşı olan William Gibson'ın Neuromancer romanı. Ridley Scott Blade Runner'da Philip K. Dick'in orijinal eserini birebir uyarlamak yerine bazı karakterleri ve olayları hikayeden çıkarır. Yani kitapta işlenen her konuyu filme yansıtmaz. Daha çok empati ve varoluş temalarını ön plana çıkarır. Bunu yaparken Rick Deckard karakterini ortalama becerileri olan bir ödül avcısı olmaktan çıkarıp kimlik bozukluğu yaşayan ve eski sert polisiyelerdekine benzeyen bir dedektif formatına devşirir. Rachel karakteri de filmin başında kara filmlerdeki femme fatale stereotipine çevrilmiş olsa da anıların ve gerçekliğin birbirine karıştığı ortamda kendi öz farkındalığına kavuşmaya başlar. Rutger Hauer'ın Roy Batty karakterine kattıkları aslında çoğunlukla kitapta yer almaz ama özünü oldukça etkili bir şekilde yansıtır. Blade Runner'da kara filmlerin gergin, melankolik görsel estetiği fütürizmle harmanlanır. Görsel fütürist Syd Mead'in konsept çalışmaları bu ambiyansın oluşmasında önemli bir rol oynar. Ve bütün bunlar Vangelis'in unutulmaz müzikleriyle de birleşince bir başyapıt ortaya çıkar. Belki biraz da stüdyo baskısıyla yapılmak istenenden çok farklı bir kurgusunun gösterime girmiş olmasıyla ilk başta kıymeti çok bilinmese de yıllar içerisinde tüm zamanların en iyi bilim kurgu filmlerinden biri olarak sinema tarihindeki yerini alır. Edebiyatta Cyberpunk'ın babası kabul edilen William Gibson, Johnny Mnemonic ve Burning Chrome kısa öyküleriyle aynı evrende yani Sprawl evreninde geçen Neuromancer romanını yazdığı sırada Blade Runner'ı izlemiş ve görsel olarak aklındakine çok benzediği için romanın önemli bir kısmını baştan yazmak zorunda kalmış. Yıllar sonra Ridley Scott'la bir araya geldiklerinde aslında ikisinin de Fransız çizer Jean Giraud'un illüstrasyonlarından etkilendikleri ortaya çıkmış. Neuromancer'ın ana karakteri Case, Cyberspace, siber uzay adlı global bir sanal gerçeklik ağına fiziksel bir bağlantıyla girebilen bir bilgisayar korsanıdır. Eski işverenine dürüst olmadığı ortaya çıkınca işvereni onu cezalandırmak ve siber uzaya girmesini engellemek için sinir sistemine zarar vermiştir. Shiba City'de hayatta kalmaya çalışan Case'in yolu Molly ile kesişir. Case, Molly sayesinde Armitage adında yeni bir gizemli işverenle tanışır. Armitage, Case'in kendisi adına çalışması halinde siber uzaya tekrar girebilmesini sağlama vaadinde bulunur. Case bunu kabul eder. Ancak Case daha sonra fark eder ki eğer Armitage'ın görevini yarıda bırakırsa vücuduna yerleştirilen zehir onu eski durumundan daha kötü bir hale sokacaktır. Case, Molly ve diğer karakterlerle birlikte Armitage'ın talep ettiği işlere girişir ve bir kısmı da İstanbul'da geçen bir maceraya atılır. Ancak kendi planları olan başka bir yapay zeka tarafından da tehdit edilmektedir. Neuromancer en önemli bilim kurgu ödülleri olan Nebula, Philip K. Dick ve Hugo ödüllerini alır. Başta The Matrix olmak üzere kendinden sonra gelen birçok cyberpunk esere esin kaynağı olur. Türkçe'ye Kont 0 ve 0 noktası isimleriyle çevrilen Count Zero ve Mona Lisa Overdrive, Mona Lisa Aşırı Yükleme adıyla iki devam romanı bulunmaktadır. Gibson'ın Neuromancer'dan önce yazdığı ama aynı evrende geçen ve ortak karakterleri olan Johnny Mnemonic hikayesinin The Matrix'ten 4 yıl önce 1995 yılında çekilen Keanu Reeves'in başrolde olduğu bir sinema filmi de var. Ancak bu film kült sınıfına girse de genel anlamda büyük hayal kırıklığı olmuş. Birkaç defa Neuromancer'ın sinema filmi uyarlaması haberleri çıkmış olsa da bu en azından henüz gerçekleşmemiş durumda. Siber uzay terimini internetin yaygınlaşmasından önce popülerleştirmiş olması da Neuromancer'ı önemli kılan özelliklerden biri. Elbette bugünün gözüyle okunduğunda teknolojik olarak geri kalan noktaları da çok. Örneğin bugün yazılsa belki petabaytlarla ölçülmesi gereken dosya boyutları sadece birkaç megabayt olarak geçer. Bununla birlikte gerçekleşen veya gerçekleşmeyi bekleyen öngörüleri de vardır. Ancak Gibson bir röportajda kendisini öngörü yapan bir yazardan ziyade gerçekliği sürreel ve empresyonist bir biçimde yorumlayan bir yazar olarak tanımlar. 80'li yıllarda William Gibson dışında Walter John Williams, Bruce Sterling, Pat Cadigan gibi birçok cyberpunk yazarı yükselişe geçer. Sinema tarafına geri dönecek olursak Blade Runner'dan bir yıl önce çıkan Escape from New York, Cyberpunk'ı andıran estetiğiyle William Gibson'ı da etkilemiş bir film. Blade Runner'la çok yakın zamanda gösterime giren Tron da gişede başarılı olamamış bir film. Ancak içinde geçen sanal dünyanın görsel estetiği günümüzde çok basit kalsa da kendisinden sonra gelenlere esin kaynağı olmuş. 1984'teki ilk Terminator filmi de tam olarak cyberpunk sayılmasa da cyberpunk esintileri taşıyan bir tech noir filmi. Cyberpunk ve korkuyu harmanlayan Videodrome ve elbette Robocop dönemin önemli cyberpunk filmlerinden sayılabilir. Elbette o dönemde kaliteli olanları kadar ucuz taklitler olan birçok cyberpunk filmi de mevcut. Fantastik'le Cyberpunk'ı harmanlayan Shadowrun serisinin masaüstü rol yapma oyunu ilk kez 80'lerin sonunda ortaya çıkmış. Daha sonraki yıllarda da popüler bilgisayar oyunlarına evrilmiş. Merakla beklenen Cyberpunk 2077 oyununun kaynak materyali olan Cyberpunk masaüstü rol yapma oyunlarının ilk versiyonu da 1988 yılında ortaya çıkmış. Oyun dünyasının en önemli isimlerinden biri olan Kojima'nın 1988 yılında tasarladığı Snatcher oyunu Blade Runner'la büyük benzerlikler taşımakla birlikte türün önemli örneklerinden biri. Elbette bu sıralarda Cyberpunk en çok ilham aldığı yerde de yükselişteydi. Japon Cyberpunk anime ve mangalarında batılı muadillerinden esintiler fazlasıyla görülse de işlenen temalarda ufak tefek farklılıklar vardı. Nükleer bombanın yarattığı trajedinin izlerini Japon popüler kültürünün neredeyse tamamında olduğu gibi cyberpunk temalı eserlerde de görmek mümkün. Bununla birlikte Japon kültürü her zaman Batı cyberpunk'ında resmedildiği kadar egemen ve baskın bir kültür olarak ortaya çıkmıyor. 1982 yılında manga olarak çizilen, 1988 yılında da anime versiyonu yapılan Akira, 3. Dünya Savaşı'nda yok edilen Tokyo'nun yerine inşa edilen Neo Tokyo'da geçer. Neo Tokyo, kaosun hakim olduğu tehlikeli bir şehirdir. Ordu kaosu zar zor kontrol ederken aynı zamanda geçmişin sırlarını saklamaktadır. Motosiklet çetesi üyesi Tetsuo bir askeri üste yakalanır ve deneylerde kobay olarak kullanılır. Sonunda olağanüstü psişik güçlere kavuşan Tetsuo'nun nefreti artar ve şehri tehdit etmeye başlar. Akira aslında yabancılaşmayı, otoritedeki yozlaşmayı, yok oluşu ve yeniden doğuşu işler. 1989 yılında manga olarak çıkan, 1995 yılında animeye uyarlanan Ghost in the Shell'de yine Matrix başta olmak üzere birçok yapıma esin kaynağı olmuştur. Hatta birçok kaynak tarafından tüm zamanların en iyi animeleri listelerinde başlarda gösterilir. İrade ve yaşam hakkı gibi konulardaki alt metinleriyle adından söz ettiren Ghost in the Shell'in devam filmleri ve televizyon dizilerinden sonra 2017 yılında Amerikan live action versiyonu çekilmiş ancak hikayede özüne sadık kalmadığı gerekçesiyle bazı hayranları tarafından beğenilmemişti. Serinin yeni bir devam dizisi ise Nisan 2020'de Netflix'te yayınlanacak. Biz şimdi 90'lı yıllara geri dönelim. 90'lı yıllarda Neal Stephenson'ın Snow Crash gibi eserleri ön plana çıksa da cyberpunk edebiyatta kan kaybetmeye başlar. Ancak sinema filmleri ve oyunlar için önemli bir kaynak teşkil etmeye devam eder. Bu yıllarda internetin de insan hayatına girmesiyle sanal gerçeklik, gerçekliğin tanımı, insan-makine ilişkisi temaları daha ön plana çıkmaya başlıyor. Başka bir Philip K. Dick uyarlaması olan 1990 yapımı Total Recall, Gerçeğe Çağrı ve senaryosu Stephen King'in bir kısa öyküsünden esinlenilerek yazılan 1992 yapımı Lawnmower Man, Bahçıvan, 90'ların ilk yarısındaki önemli cyberpunk filmi örneklerinden. Aslında 90'ların ilk yarısı Cyberpunk'ın farklı alanlarda zirvede olduğu bir dönemdir. Syndicate oyun serisinin ilki bu dönemde ortaya çıkar. Aynı yıl Billy Idol'ın 5. albümü olan Cyberpunk yayınlanır. David Bowie'nin 1995 yılında çıkardığı Outside adlı konsept albümünde distopik bir gelecekteki karakterler konu alınır. 1995 yılında aslında tam bir cyberpunk filmleri patlaması yaşanmış demek yanlış olmaz. Az önce bahsettiğim Neuromancer evreninde geçen kült film Johnny Mnemonic, Ghost in the Shell, bir çizgi roman uyarlaması olan Judge Dredd, Hackers, Virtuosity ve Strange Days bu yılda gösterime girer. 98 ve 99 yıllarında ise birbirine tematik olarak çok benzeyen Dark City, The 13th Floor, eXistenZ ve en nihayetinde The Matrix ortaya çıkar. Tabi bu arada eXistenZ'in aslında Cyberpunk'ın kuzeni sayılabilecek Biopunk türüne daha yakın olduğunu belirtmek lazım. The Matrix aslında görsel olarak renkli neonlardan ziyade yeşil tonların ağırlıkta olduğu bir görselliğe sahip ve büyük ölçüde Neuromancer ve Ghost in the Shell'den esinlenilerek oluşturulmuş olsa da aslında bütün cyberpunk kültürü birikiminin bir toplamı ve farklı felsefi akımlarla harmanlanması sayılabilir. Tabi bu kadar yıl içerisinde cyberpunk kültürünün beslendiği teknolojik gelişmelerle eş zamanlı olarak düşünce akımları da gelişmişti. Bunların öncülerinden biri Fransız sosyolog ve postmodern teorisyen Jean Baudrillard'dır. Enformasyon çağının başlamasıyla basılı ve görsel medyanın gelişmesinin toplumlar üzerindeki köklü değişiklikleri üzerine çalışmalar yapan Baudrillard, hipergerçekçilik ve simülasyon gibi kavramları ortaya atmıştır. Burada simülasyondan kasıt sadece teknolojik bir sanal gerçeklik değildir. Örneğin Truman Show filmi Baudrillard'ın geliştirdiği kurama bir örnek teşkil edebilir. Wachowski kardeşler Baudrillard'dan oldukça etkilenmişler. Hatta filmin içerisinde bir sahnede 1981 yılında yazdığı Simulakra ve Simülasyon adlı felsefe kitabına da atıfta bulunmuşlardır. Baudrillard, The Matrix ve kendi düşünceleri arasında bağlantı olmadığını belirtmiş Benim çalışmalarım The Matrix'te anlatılan gibi bir şey değildi minvalinde konuşmuş ve ayrıca devam filmleri için yapılan danışmanlık teklifini reddetmiştir. 2000'li yılların başında The Matrix'in devam filmleri ve yine başka bir Philip K. Dick uyarlaması olan Minority Report gibi filmler çekilmesine rağmen klasik anlamda cyberpunk yavaş yavaş azalmaya başlar. Oyun tarafında ise türün hala biraz kredisi vardır. Deus Ex oyun serisi bu dönemde başlar. Cyberpunk kültürünün azalmaya başlamasında ortaya çıkan eserlerin hem görsel hem de içerik anlamında birbirine çok fazla benzemesi, bir nevi formülize edilmiş taklitler gibi olması, yakın zaman teknoloji tasvirlerinin çağı karşılayamaması gibi sebepler sayılabilir. Ancak 2000'lerden sonra tam olarak cyberpunk sayılmasa da Cyberpunk'tan etkilenmiş ve cyberpunk temalarının bir kısmını modern çağla harmanlayan bir nevi post cyberpunk eserler ortaya çıkar. Mr. Robot dizisi buna örnek sayılabilir. Son birkaç yılda ise klasik cyberpunk'a kısmi bir geri dönüş olduğunu görebiliriz. Bunda belki biraz 80'ler temalarının genel anlamda tekrar popülarite kazanması etkili olmuş olabilir. Edebiyatta Cyberpunk'ın 2000'li yıllardaki temsilcilerinden Richard K. Morgan'ın 2002 ile 2005 yılları arasında yazdığı Takeshi Kovacs üçlemesinden uyarlanan Değiştirilmiş Karbon dizisi de yine yakın zamanın önemli cyberpunk örneklerinden. Altered Carbon'ın birinci sezonunda zihnin başka vücutlara transfer edildiğinde kişinin aynı kişi mi yoksa başkası mı sayılabileceği sorusu ve yüksek teknolojinin nimetlerine ekonomik olarak güçlü kişilerin daha fazla erişebilmesi temaları modern bir kara film dedektiflik hikayesi formatında işleniyordu. Elbette son dönemde herkesin beklediği başka bir cyberpunk yapımı ise Cyberpunk 2077 oyunu. Oyunun çıkış tarihi eğer tekrar bir erteleme olmaz ise 17 Eylül 2020. 80'li ve 90'lı yılların cyberpunk eserleri teknolojik olarak birçok öngörüde bulunmuş olsa da birçok noktayı da bilemedi. Neuromancer'daki megabyte'lar Johnny Mnemonic'te gigabyte olarak güncellenmiş olsa da oradaki internet tasvirinde büyük atraksiyonlar gerektiren işlemler bugün iki boyutlu bir web arama motorunda birkaç saniyede yapılabiliyor. Ancak mega şirket hegemonyasının yükselişte olduğu gerçek dünyada Cyberpunk'ta daha önceden tasvir edilmiş birçok teknoloji gerçekleşme yolunda ilerliyor. Dolayısıyla onların getirebileceği sosyal ve etik sorunlar tartışmaya açık bir şekilde yerli yerinde duruyor. Bu videoyu hazırlarken yararlandığım kaynakları videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.